Davet alanının ilk temsilcileri peygamberlerdir. Hepsine selam olsun. Bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Mekke'de tek başına başladığı bir mücadele.
Evet.
İslami davet tek başına başladı. Ve o gün için, yani hicrete kadar olan dönemde kaynaklarımızdan okuyoruz ki en fazla iman eden sayısı 250-500'dür.
Evet.
Diğer taraftan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Musab bin Ümeyr'i tek başına Medine'ye gönderiyor. Biliyorsunuz önceki ismi Yesrib'tir. Ve tek başına Musab bin Ümeyr Allah'ın izniyle Yesrib'i Medine kılıyor.
Eyvallah.
Yani böyle tek başına başlayan bir mücadele ya da böyle çok sınırlı şartlarla, o günün şartları üzerinden de düşündüğümüz zaman çok zor şartlar olmasına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 23 yılın sonunda koskoca bir İslam devleti bıraktı.
Evet.
Bugün bizim sayımız 2 milyar İslam alemi olarak. Bugün bizim mesela şu an için değil mi? İmkanlarımız gerçekten fazla. Yani mesela şimdi bir kamera önünden, bir sosyal medya üzerinden sesimiz birçok kardeşimize bu noktada ulaşabiliyor.
Daha fazla.
Veya birçok vakfımız var, derneğimiz var. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
İşte imamlarımız var, vaaz ediyoruz, hutbe yapıyoruz, sohbetler düzenliyoruz. Değil mi? Hani daha fazla imkan var.
Evet.
Sayımız da bu noktada daha fazla olmasına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının elde ettiği başarıyı ya da elde ettiği sonucu elde edemiyoruz.
Evet.
Acaba bunun sebebi nedir?
Eyvallah.
Yani aynı iş yapılıyorsa, değil mi? Yani onlar da tebliğ davet yaptılar, biz de tebliğ davet yapıyoruz. Aynı işi yapıyoruz ama aynı sonucu alamıyoruz. Bunun sebebi nedir acaba?
Eyvallah. Tabii önemli bir soru ve herkesin gönlünden ve gündeminden düşürmemesi gereken ve bunun üzerinde belki çalıştaylar, bunun üzerinden istişareler yapılması gereken bir mesele bu mesele. Yani niçin aynı başarıyı elde edemiyoruz? Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra yani 30-40 yıllık zaman diliminde Çin Seddi'ne dayanan bir başarı, yani bütün üç kıtayı zorlayan bir başarı, 40 yıllık zaman diliminde böyle bir başarıyı elde eden bir sahabe-i kiram var. Diğer tarafından hani Osmanlı'dan itibaren sayacaksak 100 yıllık zaman diliminde niçin biz bırakın üç kıtayı zorlayan bir başarıyı, Türkiye'de dahi gün geçtikçe hep kötüye gidiyoruz. Zina artıyor, fahşa artıyor, eşcinsellik artıyor, çocuklarımız ailesine karşı bir farklı boyutlar noktasında gerçekten karşı çıkabiliyor. İnternet ağının içerisine gömülmüş bilgi kirliliği içerisinde boğuluyor. Niçin gün geçtikçe geriye gidiyoruz? Bırakın ülkeleri fethetmeyi, bırakın dünyaları fethetmeyi, niçin biz daha 100 yıllık, bırakın 30 yıllık, 100 yıllık zaman diliminde bulunmuş olduğumuz ülkeyi dahi bir anlamda daha güzel bir konuma neden getirmedik?
Aslında bunun tek cevabı vardır. Sahabe hedeflerine dinlerini kattılar. Bunun için mücadele verdiler. Dünyaları arkalarından gitti. Bizler hedefimize dünyayı kattık. Bizler amacımız diploma oldu, makam oldu, mevki oldu. Bir anne çocuğunu yetiştirirken, yani nesil, gelecek nesilleri değiştirecek, o çocuğunun beşiğini sallarken gün gelecek gerçekten dünyayı sallayacak bir eğitimle bu çocuğun meydana gelsin ve gerçekten ümmete faydalı bir birey olsun düşüncesini bıraktı. Hazreti Hüseyin'i Hazreti Fatma götürürken böyle o şehadeti aşılayan bir şeyle öyle bir konuma geldi ki ümmetin de şuhedası oldu. Yani annelerin bu şekilde gelecek nesillere bırakacağı o bilinci gerçekten yitirdik. Dünyaya hedefi kattık şu an biz. Ahireti arkamızdan götürüyoruz. İşimizden, eşimizden arta kalan zamanı dine ayırıyoruz. Sahabe ile bizim aramızdaki en büyük fark budur. Bakın sahabe-i kiramı Allah'ın Resulü o davet mektuplarını liderlere gönderdiğinde gerek Dıhletül Kelbi olsun, gerek Amr olsun, gerek diğer elçileri o Bizans hükümdarına göndermesi, Kisra'ya göndermesi, Heraklius'a, Mukavkıs'a gönderirken 2 aylık, 3 aylık belki yolda ölecek. Hiç böyle bir araç yok, uçakla gitme yok, otobüsle gitmek, yayan gidecek olan bir yolu bir gidip belki gelmeyecek ki elçileri öldürüyorlardı bazı liderler. Böyle tehlikeli bir anın davet için yola koyduğunda hiçbir sahabeden şöyle bir itiraz görmüyoruz. Ya Resulallah sen beni gönderiyorsun ama ben işimin olmuş olduğu zaman dilimde bana bu görevi verdin. Benim eşim var, çocuklarım var, işim var. Ben 2 aylık bir mesafeyi nasıl kat edeceğim? Yanıma azık dahi alsam 2 aylık bir mesafeyi çantamda taşıyamam. Neyin ruhunu üfledin sen bana? Derse acaba gerçekten nasıl bir haliyet-i ruhiye içerisinde olduğunu o zaman anlarız. Bizim de gerçekten kayıplarımızın, bizim de gerçekten nasıl bir ufka sahip olmamız gerektiğini o gün anlarız. Bakın Allah'ın Resulü öyle aşkı bunlara vermişti ki kendisine gelen bir elçi geliyor. Diyor ki Adel ve Kare kabilesinden, ya Resulallah bize muallim ver, bize davetçi gönder, biz dinimizi öğrenmek istiyoruz diyorlar. Halbuki bir oyun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Allah bir melek göndermiyor. Bak sana oyun oynuyorlar. En iyi davetçilerini verme demiyor. Allah duruyor. Çünkü Allah bu davetin bir bedelle ödenmesi gerektiğini bize öğretiyor. Ve 10 tane Müslümanı, 10 tane başına Hasan bin Sabit'i katarak diğer sahabeler, Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desine, Abdullah bin Tarık vesaire bunların hepsini yanına vererek 10 kişilik şeyle gönderiyor. Tabi Rici vakası demiş olduğumuz o Rici kuyusuna geldiğinde ne yapıyorlar? Bunları bir pusuya düşürüyor ve şehit ediyorlar. İşte Hubeyb'i, Zeyd'i, Abdullah'ı alıyorlar, götürüyorlar. Neyse oradaki serüveni biliyoruz. İşin tuhaf tarafı şu, buraya kadar tamam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunların şehit olduğundan haberdar oluyor. Aradan hicretin 4. yılında çok kısa bir zaman sonra tekrardan bir heyet geliyor. Ya Resulallah bize iman etmedim, kalbimde biraz şüpheler var ama bize davetçiler ver, belki benim kavmim iman eder. Ebu Bera denilen bir kişi geliyor. Peygamber Aleyhisselam'ın sevdiği biri, böyle karakterli birisi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben Necitlilere güvenmiyorum diyor. Ya Resulallah ben diyor onlara eman vereceğim.
Efendimiz tamam diyor. 100 tane rivayete göre, Buhari'ye göre 70, 40, İbn-i Hişam'a göre 100 kişiyi Peygamber Efendimiz gönderiyor. İçlerinde gerçekten Suffa Meclisi'nden olan sahabeler, alimler, davetçiler, hafızlarla dolu. Giden bu kişiler garibanlar sırf davet aşkıyla, sırf insanlara İslam'ı anlatacağım aşkıyla gece gündüz ilerlediler. Rume kuyusunun bulunmuş olduğu yere geldiğinde yine başka bir lider onlardan emanı veren kişilerden emanı kesmesini istiyor, zorluyor. Onlar da mecbur bir şey yapamayınca yine 200 kişilik bir orduyla hiçbir şeyden haberi olmayan o Müslümanları kuşatıyorlar. Hepsini hunharca şehit ediyorlar. Allah'ın Resulüne bu bilgi geldiğinde Peygamber Aleyhisselam hiç yapmadığı bir uygulama olan ellerini açıyor, onlara beddua ediyor. Ya Rabbi onlara Yusuf'un kavmine gönderdiğin kıtlığı gönder diyor. Ya Rabbi onları helak et diye beddua ediyor. Hatta belli bir ay boyunca Peygamber Aleyhisselam farz namazlarında onlara kunutta beddua ediyor. Yani dolayısıyla gerçekten buna rağmen Allah'ın Resulü hiçbir zaman davetten vazgeçmiyor. Hudeybiye geliyor, tekrardan davetçiler gönderiyor. Aslında bize mesajı şu, yani davet olacak, kıyamete kadar bu davet yürüyecek. Velev ki şehitler versek dahi, velev ki burada ölsek dahi bu davetin ilerlemesi lazım. Ben 10 kişi şehit olundurucu vakasında ben bunu göndermeyeyim demiyor. O yine davet aşkını Peygamber Aleyhisselam gerçekleştiriyor ve sahabe-i kiram da ben gitmem diye böyle bir şeyin içine girmiyor. O yüzden bizlerin gerçekten yapması gereken en önemli şey bu davet aşkının yüreğimizde yangın olması ve dünya ve dünyalıkları bir mazeret olarak davanın ve davetin önüne katmamamız gerektiğidir.
Anlıyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir ömür boyu terk etmediği sünnet, değil mi?
Evet. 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 Evet.
Tebliğ ve davet alanıdır.
Kesinlikle.
Yani mesela namazlarda bazen terk ettiği, yani nafileler için söylüyorum, oruçta mesela terk ettiği olmuştur.
Kesinlikle. Hı. Evet. Evet.
Ama tebliğ ve davet alanında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk günden vefat edeceği son ana kadar o tebliğ ve davet alanını bırakmıyor.
Tabii. Son günü. Evet. Kesinlikle.
Herhalde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı bize bu noktada dediğimiz gibi son nefese kadar tebliğ ve davet alanına koşturmamız gerekiyor.
Evet.
Varsa söylemek istediğiniz son bir mesajınız seyircilerimize.
Allah razı olsun. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bir tane amcamız vardı, Ünal amca. Bunun davet serüvenlerini dinlerken çok heyecanlanmıştım. Gerçekten yaşı belki 70 yaşlarında, 60-70 yaşlarında yürüyecek çağda değil ama öyle bir davet aşkını yüreğinde taşıyor ki. Bir gün diyor evdeyim diyor. Yani nasıl biriydi bu amcamız? Dolmuşa bir yerde dururdu. Arabalara işte otostop çekerdi. Binerdi sırf davet yapmak için şoföre. Giderdi 50-60 kilometre karşıya geçerdi, yine otostop çekerdi sırf davet yapmak için. Böyle bir amcamız. Gerçekten her yerde davet yapıyor. Bir gün diyor evdeyim, hanım da yok diyor. Yumurta kırdım, kıracağım. Yağ diyor şey yaptım diyor. Kattım. Hafif de diyor şeyi açtım diyor. Tipi açtım diyor.
Sonra diyor baktım yumurta yok. Tam kıstım diyor, hemen gidip şey yapayım dedim. Yumurta alayım gelim dedim diyor. Yolda giderken bir genç bana yol sordu diyor. Ve falan yeri tarif eder misin? Tamam dedim. Şimdi buna diyor İslam'ı anlatacağım. Başlattım İslam'ı anlatmaya bu gence. Şimdi anlatırken aklıma birden yumurta geldi diyor. Birden diyor açık tüp geldi diyor. Tabii konuşuyorum ama aklımdan şöyle bir şey geliyor. Ya ev yanarsa? Bu aklıma gelince içimden şunu söyledim. Bu gencin imanı yanıyor. Bu gencin gerçekten hayatı, bu gencin ahireti yanıyor. Evim yanmış umurumda değil diyor. Sonra diyor anlattım diyor. Neyse hemen gidim dedim, tüpü kapatayım dedim. Bir baktım itfaiye gelmiş, komşular evin etrafını sarmış, evim yanmış diyor. Yani gerçekten ümmetin tamamıyla imanının yanmış olduğu zaman diliminde bizlerin gerçekten koşması lazım. Bugün evimizin sağ tarafında bir Hristiyan diyelim bir aile olsa ve bu ailenin çoluk çocuğu olsa ve bir yangın çıktığını biz fark etsek ne yaparız? Koşar mıyız? Tabii bir Hristiyandır demeyiz değil mi? Hemen hatta kendi canımızı tehlikeye atarız o çocukları, aileyi kurtarmak için. Ki sünnet olan uygulama da budur. Gidip kurtarırken canından dahi vazgeçiyorsun. Peki şunu sormak lazım. Bugün gerçekten imanı yanan, gerçekten ateş farkına varmadan imansız olarak ölecek olan bugünkü komşularımız, bugünkü belki akrabalarımız eğer bu hal üzere İslamsız ve namazsız bir hal üzere ölürse eğer ve bu noktada şu dünyalık ateşte koştuğumuz kadar, o evi söndürmek için koştuğumuz kadar acaba bu aşkla akrabalarımıza koşuyor muyuz? Komşularımıza koşuyor muyuz? Kardeşlerimize koşuyor muyuz? Eğer biz sadece zahiri bir ateşten muhafaza için bu gayreti sarf ediyor ama ahireti yanan bu insanları aynı aşkla koşmuyorsak eğer ya meseleyi anlamamışızdır ya daveti ya da davayı anlamamışızdır demektir diye düşünebiliriz.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Ecmaîn.
Teşekkür ederiz.
Allah sizden de razı olsun.
Rabbim inşallah.